Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yakın koruma ile karıştırılan Tactical Training sporu. Şimdi bu laflarımı tacticalcı arkadaşlar üzerlerine alınmasın. Tactical eğitmeni olup da ömründe hiç koruma görevi almamış, korumanın ne olduğunu bilmeyen, sadece aldığı eğitimi satan kişilere söylüyorum. Hiçbir eğitim verme yetkisi yok yasal anlamda. Koruma eğitimi. Gidip koruma eğitimi veriyorlar. Bu anlamda belge verme yetkileri yok. Gidip bu anlamda geçersiz olduğu halde belge verebiliyorlar. İddia ediyorum. Sadece bizim verdiğimiz belgeler NATO koruma belgesi olarak ya da uluslararası koruma belgesi olarak bu isim, bu isimler altında sistemlere işlenmektedir. Bu da T S K'da kayıtlıdır. İnsanlarda şöyle bir algı var. Harfleri İngilizce görünce bizim e, Türk milletinde ithal mal iyidir algısı var. Tabi bunlar, bu mallar da kendini ithal diye sattıkları için ver iki bin lira, ver üç bin lira, al belge, al kimlik. Kimlik nedir ya? Öncelikle bu sporu yapan arkadaşların hiçbirine, bu sporun eğitmenliğini yapan arkadaşların hiçbirine katı surette bir art niyetimiz söz konusu değildir. Herkes kendi işini yapmaktadır. Herkes ekmek parasını kazanmaktadır. O yüzden sözlerim yanlış anlaşılmasın. Her gün poligonda olduğu için dolayısıyla el meziyetleri çok gelişmiş. İyi silah kullanıyorlar. Bakın farkındaysanız silah kullanmalarına, kullanım şekillerine bir şey demiyoruz zaten. Tactical Training eğitmenleri yakın koruma eğitmeniymiş gibi lanse ediliyor. Karşınızda bir hedef var. Silahı işte çek, kur, at, işte kılıftan kütleye at, dönerek at, yatarak at, işte arkandaki hedefe dönerek at, şunu yap, bunu yap. Tamam. Duran hedefe maymuna verin silahı, maymun da ateş eder. Duran hedefe anneannem de ateş edebiliyor. Bunda bir sıkıntı yok. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yakın koruma ile karıştırılan Tactical Training sporu. Öncelikle bu sporu yapan arkadaşların hiçbirine, bu sporun eğitmenliğini yapan arkadaşların hiçbirine katı surette bir art niyetimiz söz konusu değildir. Herkes kendi işini yapmaktadır. Herkes ekmek parasını kazanmaktadır. O yüzden sözlerim yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlar, Yakın koruma farklı bir şey, tactical training farklı bir şey. Fakat her meslekte olduğu gibi, yani dövüş sporlarına da baksanız, diğer sporlara da baksanız, bizim mesleklere de, koruma eğitmenliklerine de baksanız vesaire ya da tactical'cılara da baksanız, her meslekte olduğu gibi maalesef tactical'cılar içerisinde de bir takım kişiler şöyle bir hava estiriyor. Diyorlar ki biz çok iyi silah kullanıyoruz. Doğru. Tactical Training eğitmenleri yakın koruma eğitmeniymiş gibi lanse ediliyor. Daha doğrusu edilmeye çalışılıyor. Şimdi karşınızda bir hedef var. Silahı işte çek, kur, at, işte kılıftan kütleye at, dönerek at, yatarak at, işte arkandaki hedefe dönerek at, şunu yap, bunu yap. Tamam. Duran hedefe maymuna verin silahı, maymun da ateş eder. Şimdi bu laflarımı tactical'cı arkadaşlar üzerlerine alınmasın. Tactical eğitmeni olup da ömründe hiç koruma görevi almamış, korumanın ne olduğunu bilmeyen, sadece aldığı eğitimi satan kişilere söylüyorum. Arkadaşlar, kaslarınızı şişireceğinize bilgi dağarcığınızı genişletin. Yani kas kafalı olmayın. Taktik instructor dediğimiz kişiler var hatta. Bu taktik instructor arkadaşlar biraz böyle kas yapınca kendini yıkılmaz, yenilmez falan zannediyor galiba. Her gün poligonda olduğu için dolayısıyla el meziyetleri çok gelişmiş. İyi silah kullanıyorlar. Bakın farkındaysanız silah kullanmalarına, kullanım şekillerine bir şey demiyoruz zaten. Ki ben tactical'cı değilim. Hayatımda tactical'cılık, öyle diyelim, tactical'cılık ya da tactical eğitmenliği yapmadım. İşim de olmaz. Bana göre değil. Ben korumayım. İyi bir dövüşçüyüm, iyi bir korumayım. Bu alanda konuşmak isteyenlerle konuşurum. Ama tactical benim işim değil. Şimdi sorun şu. İnsanlarda şöyle bir algı var. Harfleri İngilizce görünce bizim e, Türk milletinde ithal mal iyidir algısı var. Tabi bunlar, bu mallar da kendini ithal diye sattıkları için mesela International Bodyguard Academy, International Security Academy, ondan sonra International Academy falan falan falan, yok Protection Academy. Yani tamam, Türkçesine bak, Uluslararası Bodyguard Akademi, Uluslararası Güvenlik Akademi. Yani bunların Türkçesini kullanmadıklarından böyle İngilizce kullanınca şey gibi olur ya, amiyane benzetme. Hani Rus kızları Türkçe konuşmaya çalıştıklarında çok tatlı bir şiveyle Türkçe konuşurlar da erkekleri böyle o an daha farklı bakarlar. İşte bunlar da o Rus kızları gibi.
Bazı şeyleri İngilizce telaffuz ettikleri için bizim milletin de şöyle bir algısı var. Sanki ithal mal daha kaliteliymiş gibi bir algı olduğundan ötürü ne hikmetse bu arkadaşların verdikleri belgeler sahtedir dememize rağmen onlardan belge alıp beni arayan çok sayıda kişi var. Ben bu videoyu beni arayan bu arkadaşlar için çektim. Beni arıyorlar işte hocam e, falanca akademi adı altında yerden belge aldım. Evet işte benim koruma belgem var. Siz e, koruma personeli temin ediyor musunuz? Doğru. Beni de işe alır mısınız? Belgeyi nereden aldın diyorum. Şuradan. E, sahte. Arkasında devletin yasal bir dayanağı yok ki. Adam gitmiş. İşte International Bodyguard Academy ya da I A S P, P P falan ya da işte Tibaş, Tiboş bir şeyler. Böyle değişik değişik isimler altında e, bu isimleri logosuyla beraber tescil ettirmiş. Hepsi bu. Hiçbir eğitim verme yetkisi yok yasal anlamda. Koruma eğitimi. Gidip koruma eğitimi veriyorlar. Bu anlamda belge verme yetkileri yok. Gidip bu anlamda geçersiz olduğu halde belge verebiliyorlar. Yetkileri olmadığı şey için belge veriyorsan bu belge geçersizdir. Dolayısıyla sahtedir. Bu belgeleri veriyorlar ve millet bizi arıyor. Diyor ki hocam biz bu belgeleri aldık. Alanların arasında askerler de var, siviller de var ya da polisler var falan. Güzel. Eğitim nasıldı? Bazıları diyor ki eğitim almadık. E belgeyi diyorum nasıl aldın? Sattılar. Benim daha önceki videolarımda var. Yani bu Uyksef T V için çektiğimiz için o videoları buradan değil, Süleyman Kocabıyık kanalımdan, yani şahsi kanalımdan ulaşabilirsiniz. Orada anlatıyoruz. Uzaktan eğitim nedir, ne değildir. Aslında uzaktan eğitim vermiyoruz. Yani formülün adı o ama öyle bir eğitim sistemi yok. Neyse çok detaya girmeyeceğim ama özetle şöyle söyleyeyim. Yani eğitime gelmek isteyip de gelemeyen, izni iptal olan, yurt dışı görevine çıkan çeşitli sebeplerden izni iptal olan askerlerin verdikleri paralar yanmasın, mağdur olmasınlar diye zaten silah altında, devlet altında oldukları için onları belgelendiriyoruz ama bir yıl ya da bir yıl içerisinde eğitime gelmeleri zorunluluğu koyuyoruz. Bir yıl içerisinde herhangi bir zor, zorunlu halden ötürü eğitime gelemezlerse ikinci yıl gelme zorunluluğu var. Gelmezlerse iptal ediyoruz demiştik. Ama bunlar öyle değilmiş. E ver iki bin lira, ver üç bin lira, al belge, al kimlik. Kimlik nedir ya? Şimdi bu kişiler bu belgeleri vesaire artık her neyse işte veriyorlar. Verdiklerinde de sisteme asker bunu işletemiyor. Çünkü geçerli değil. Arkasında bir kurum yok. Şimdi biz kimiz? Biz neyiz? Biz Uluslararası Yakın Koruma Savunma Eğitim Federasyonu'yuz. Dolayısıyla İçişleri Bakanlığı'nın denetiminde bir federasyonuz. Bunu şekilde olan bütün federasyonlar, yani eğitim verip herhangi bir konuda artık ne konuda eğitim veriliyorsa kurulmuş X bir federasyon verdiği belge de geçerlidir.
Bunun için Spor Bakanlığı'na bağlanmamız gerekmiyor çünkü biz Spor Federasyonu değiliz. Bize gelen sorulardan biri bu. Hocam siz Spor Bakanlığı'na bağlı mısınız? Hayır. Neden? Çünkü biz Spor Federasyonu değiliz. Biz Yakın Koruma Federasyonuyuz. Biz İçişleri Bakanlığı'na bağlıyız. Buradan tekrar ediyorum. Kurulan tüm dernek, spor kulüpleri adı altında kurulan dernekler ve federasyonlar bakanlığa bağlı değilse ya da kurulan spor kulüpleri bir spor e, federasyona bağlı değilse kurulum aşamasında İçişleri Bakanlığı'na yasal olarak bağlıdır zaten arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu bilmeyen cahiller şunu diyor. Adam yalancı, İçişleri Bakanlığı'na bağlı olamaz. Valiliği İçişleri denetler. Dernekler masasında valilik denetler. Dolayısıyla kurulan dernek ve federasyon onayını dernekler üzerinden valilik verir. Valilik kanalıyla da İçişleri Bakanlığı verir arkadaşlar. Açın dernekler tüzüklerinize bakın. Sayfalarındaki mühürler İçişleri Bakanlığı'nın mührüdür. Dolayısıyla lafı şuraya getiriyorum. Biz bu ülkede kurulan ilk ve tek Yakın Koruma Eğitim Federasyonuyuz. Verdiğimiz belgeler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Personel Yönetim Bilgi Sistemi dedikleri P Y B S kısası sistemine NATO koruma belgesi olarak işleniyor arkadaşlar. Ve bu şekilde işlenen ilk ve tek belgeyi veren kurum biziz. Başka da yok. Yakın Koruma falan falan Akademisi falan falan Yakın Koruma Akademisi adını her ne derseniz deyin. İBAN mı dersiniz, İBAN'a mı geldik dersiniz, TİBAN mı dersiniz, paralarımızı soyuyorlar mı dersiniz. Ben burada herhangi bir akademi hırsızlık yapıyor demiyorum. Ya da I A S P P mi dersiniz, ne derseniz deyin isimlerine. Bu isimler adı altında ya da farklı isimler adı altında kurulmuş olan sonunda akademi geçmek zorunda. Çünkü federasyon diyemezler ya da şirket diyebilirler ya da kulüp diyebilirler. Bu kulüp ve akademilerin, artık kulüp yok zaten, akademilerin hiçbirinin bizimle bağlantısı yoktur. Bakın, yakın koruma bodyguard, güvenlik, ama güvenlik adı altında yakın koruma bodyguard eğitimi verenleri söylüyorum. Adı altında yakın koruma bodyguard eğitiyoruz diyen hiçbir kurumum diye geçinen sahtekarların Uyksef'le bağlantısı yoktur. Verdikleri belgeler sahtedir, kandırılmayın. Verdikleri belgeler hiçbir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sistemine işlenemez çünkü arkalarında federasyon yok. Biz Türkiye'nin ilk ve tek uluslararası yakın koruma savunma eğitim federasyonuyuz. İç tüzüğümüz hem güvenlikleri hem kolluk personeli, özetle personellerinin genel eğitimlerini geliştirmek amacıyla yazılmıştır. Detay vermeyeceğim arkadaşlar.
Şöyle, bu sebepten adına İ B A N mı dersiniz, İ B A N'a mı geldik der, İ B A N'a geldik akademi mi derler, ne derler bilmiyorum ama genelde İ B A N'la çalışıyorlar. Tabii ki para kazanacaksınız. Tabii ki hayatınızı daim ettireceksiniz ama karşılığında geçerli bir belge verirseniz bunların bir hükmü vardır. Sadece eğitimin iyi olması yetmez. Eğitim iyi ya da kötü. Verilen belge nedir ona da bakmak lazım. Eğitim kötüyse zaten kimse gelmez. Eğitim iyiyse insanlar gelir. Bazıları hiç eğitim vermeden para alıyor, bazıları eğitim veriyor, para alıyor. Fakat her iki tarafında verdiği belgeler sahtedir, geçersizdir, asılsızdır. T S K'nın hiçbir personeli P Y B S sistemine işleyemez, iddia ediyorum. Sadece bizim verdiğimiz belgeler NATO koruma belgesi olarak ya da uluslararası koruma belgesi olarak bu isim, bu isimler altında sistemlere işlenmektedir. Bu da T S K'da kayıtlıdır. Bir tek verdiğimiz belgeler jandarmada sisteme işlenmemektedir. Çünkü onların böyle bir altyapısı yoktur. Dolayısıyla kandırılmayın, dolandırılmayın. Eğitim almadan belge almaya kalkmayın. Yani iki bin lira, üç bin lira, on bin lira fark etmiyor. Rakam önemli değil. Bu arada Tactical koruma değildir. Koruma da tactical'cılık değildir. Tactical ayrı bir şeydir, koruma ayrı bir şeydir. Bazı taktik instruct bazı taktik instruktörler çıkıp biz koruma eğitmeniyiz diyor. Altını çiziyorum. Tactical sporu yapıp da koruma görevi de yapanlara kastetmiyorum. Buradan bir ekmek yemeyip buradan da ekmek yiyeceğim diye uğraşmayın. Çünkü bir sene sonra bu alanda, yani koruma alanında eğer eğitiminiz yoksa, bize de bağlanmadıysanız eğitim veremeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bunlar denetlenmeye yakın zamanda başlanacak. Bilginiz olsun. F beş bilmem ne diye bir grup bu Şanlıurfa'da. Yani videolarına baktığımda zaten beş para etmez. Verdikleri eğitim beş para etmez. Üstüne bir de askeri dolandırmışlar. Yani bunlar verilen belgeler, ben gördüm belge uluslararası yakın koruma belgesi yazıyor üstünde. Hakkınızda açacağım davaların haddi hesabı yok. Uyarıyorum sizi. F altı mısınız, F yedi misiniz, F on sekiz misiniz, nesiniz? Yani yanlıştan dönün. Döndünüz, döndünüz, dönmediniz. Verdiği sertifikada yakın koruma belgesi, sertifikası, kimliği, ibaresi kullanan herkese federasyon makamınca dava açılacak arkadaşlar. O yüzden buradan sizlere söylüyorum. Kandırılmayın, dolandırılmayın. Paranızı boşa harcamayın. Saygılar ve sevgiler arkadaşlar.